Günaydın. Saat şu an beş kırk üç. Ee, ve Amerikan Başkonsolosluğu'na vize görüşmeme gidiyorum. otuz Mart iki bin yirmi iki. Geldim, bakalım ne olacak. Vize alamazsam bu videoyu paylaşmayacağım. Herkes bunu biliyordur umarım. Birazdan dokuz buçuk randevularını alacaklar içeri. Burada kuyruğa girip sonra içerideki güvenliklerden geçip işleme devam ediyorsun. Bir saati bile bulabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakalım. Söylerim aşamalarını. Hırka yok. Hırkasız konuşacağım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, vizeye nasıl gittiğimi, başkonsolosluğun etrafını, nasıl bir süreç yaşadığımı az çok görmüş oldunuz. Ben Amerika'ya gidiyorum. Instagram'dan da özellikle vizemi aldığımda paylaştığım story'den tepkiler çok geldi. Onlarla ilgili biraz soru cevaplayacağım. Vlog şeklinde kaydettim bütün sürecimi. Çok uzatmadan, sıkmadan nasıl gidiyorum, vize sürecinde neler soruluyor, bunlardan bahsedeceğim. Ben Amerika'ya Work and Travel programı ile gidiyorum. Programın amacı Amerika'daki yazın açılan bu hizmet sektöründeki işçi ihtiyacını karşılamak açıkçası. Gidip bir danışman şirketle görüştüm. Önce program ücretini söylüyorlar. Sonra size vizenin ne kadar tuttuğunu, yaklaşık yanınıza almanız gereken miktarı ne kadar olduğunu, uçağın, yolun size ne kadara patlayacağını, toplam ücreti söylüyorlar. Bu her yıl biraz daha farklılaşıyor, biraz daha artıyor. Ya da dolar yükseldiği için e, bize olan masrafı artmış oluyor. Ne kadar harcadım? Yani ne kadar harcadığım konusuna gelirsek ben program ücreti olarak üç bin iki yüz elli dolar verdim.
Ee, onun yanında artı bin dolar size uçak masrafı çıkıyor. Bilginiz olsun bununla ilgili de. Ee, iki yüz elli üç yüz dolar arası vize başvuru ücreti ve yanınıza almanız gereken minimum beş yüz altı yüz dolar arasında harçlık var. Bunların hepsini bir araya topladığınızda ortalama beş bin dolar gibi bir masrafınız oluyor gitmeden önce. Bunları verdiğinizde ilk süreç iş belirlemeniz oluyor. Danışmanlık şirketinizle görüşüyorsunuz. Sizin nasıl bir iş, nerede çalışmak istediğinizi soruyorlar. Ben özellikle bir yer belirtmedim ama aşırı kalabalık, pahalı ve e, merkezi bir yer olmasını da istemedim. Benim danışmanım bana North Carolina'yı önerdi. Ben Buxton'a gidiyorum. dokuz Mayıs'ta uçağım. Benim işim Amerika'da dondurmacı olmak. Bir kasabada, adada meşhur bir ev yapımı dondurmacı dükkanında çalışacağım. Programa kayıt yaptırdınız. Sonrasında size sponsorunuz bir iş teklif ediyor. Hatta birden fazla. Siz kafanıza yatan, beğendiğiniz işi onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra vize süreci başlıyor. Ve Amerika'ya alabileceğiniz en kolay vizelerden biri olarak söyleniyor. Bunda sadece üniversite öğrencisi olmanız, kendinizi anlatabilecek kadar minimum seviye bir İngilizce ve de not ortalamanız. Son sınıf değilseniz, ikinin üzerinde bir not ortalamanız varsa bu vizeyi çok kolay alabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben bir dakikada falan aldım. Vizenizi aldıktan sonra tek iş uçak biletine kalıyor. Uçak biletini alıp günü bekliyorsunuz. En çok sorulan kısım vize süreci oldu. Benim de en çok merak ettiğim oydu açıkçası. Çünkü nasıl olacak, gideceğim, neler yaşayacağım, bana ne soracaklar, acaba vize verecekler mi? Bunlar çok merak ediliyor. Gidecek kişi olarak ben de çok merak ettim. Vize randevumda bana iki üç tane soru sordular. Hatta heyecandan belki bir tanesini hatırlamıyorumdur ama bir dakikada vize aldığımı çok net hatırlıyorum. Gittikten sonra bir sıraya giriyorsunuz kapıda. Sırada mesela sizin randevunuz dokuz buçuktaysa dokuz çeyrek ve dokuz buçuk randevuları diye sesleniyorlar. Konsolosluğun kapısında sıra oluyorsunuz ve ilk güvenlik taramasından geçiyorsunuz. Ondan sonra içeride tekrar pasaportlarınızı hazırlamanız gereken bir kuyruğa giriyorsunuz. Bir kişi pasaportlarınızı kontrol ediyor. Ondan sonra çelik bir kapıdan geçip tekrardan güvenlik için üstünüzde hiçbir metal eşya olmuyor tabii ki. Çanta vesaire hiçbir şey olmuyor. Telefon dahi dışarıda oluyor. Sonrasında pasaportunuz elinizde bir kutu, dosyalarınızı koyduğunuz X-ray'den geçiyorsunuz. X-ray'den sonra zaten kalabalıkla birlikte tek bir yol var. Asansörle yukarı çıkıyorsunuz. Sonra tekrar bir kuyruk oluyor. O kuyrukta da size Kapalı zarfta olan transkriptinizi açmanızı istiyorlar ama görevli görmeden açmayın. O bakıyor zarfta mı? Evet, tamam şu an açabilirsin. O şekilde açıyorsunuz zarfı. Tekrar hangi dosyaların gerektiğini söylüyorlar. Siz de sıralıyorsunuz, elinizde hazırlıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş içeri alıyorlar. İçerisi çok yoğun olmayacak şekilde. İçeri girdiğinizde sağda bir banko var. Belgelerinize bakıyorlar. Ne eksik ne fazla, şunu ayırın. Sizi yönlendiriyorlar. Sonrasında beş tane gişe var. O beş gişenin ilkinde belgelerinizi alıp lastikliyorlar. İkinci gişeye geçtiğinizde parmak izi kontrolü oluyor. Parmak izinizi veriyorsunuz. Kalan üç gişede de vize görüşmesi yapılıyor, mülakatı. Bütün işlemlerden geçtikten sonra sıraya girdiğinizde beklemeniz kalıyor sadece. İçeriye çok fazla insan almadıkları için sırada çok kalabalık olmuyor. üç dört kişinin arkasında bekliyor oluyorsunuz ve önünüzdeki üç bankoda da mikrofonun açıklığına göre konuşulanı duyabiliyorsunuz. Karşı taraf arada bir camla sizinle konuşuyor. Kurşun geçirmez bir cam var. Sonra sıra bana geldi. Bir tane hanımefendi vardı karşımda. Bana sadece üç soru sordu mesela. Ne zaman mezun olacaksın? Nereye gidiyorsun? Ve ne iş yapacaksın orada? Bunları cevapladım. Hatta arada anlamadığım oldu. Tekrar sordu. Yok onu demek istemedim dedi. Çok naif bir hanımefendiydi. Beni düzeltti. Ben de cevap verdim doğrusunu. Sonradan bu yaz sana başarılar, iyi eğlenceler dilerim deyip direkt vizemi verdi mesela. Pasaportunuz onda kalıyor vizeniz onaylandığında, çünkü içine vizeniz basılacak. Vize basıldıktan sonra Ankara'daki P T T'ye teslim ediliyor. Vizem onaylandıktan sonra ve çıktıktan sonra çok bir şey çekemedim. Heyecandan, mutluluktan. Çok mutlu olduğum bir fotoğrafım var. Hatta ağlıyor olabilirim orada. Vizem onaylandıktan sonraki sürecin devamında e, pasaportumla vizem basıldı. Yaklaşık üç dört gün sürdü. Çok uzun bile sürmedi. P T T'ye teslim edildiğine dair, Ankara'daki Çankaya şubesine teslim edildiğine dair bana S M S geldi. Ben de hızlı trenle gidip kendim almayı tercih ettim. Biraz da o araları izleyelim. Sabah saat beş buçuk şu an. Pendik garında hızlı tren bekliyorum. Pasaportumu Ankara'dan almak için oraya gideceğim.
Normalde e, vekalet de veriliyor. Herhangi bir notere gidip e, vekalet yazdırıyorsunuz. Ona da bir ücret ödemeniz gerekiyor. Danışmanlık şirketim Ankara'dan aslında vekalet versem benim adıma pasaportumu alıp vize basılmış halini bu tarafa yollayabiliyor. Yani adresime. Ama ben öyle olmasını istemedim. Kendim içim rahat etmez diye düşündüm. Direkt gidip P T T'den kendim alacağım. Bakalım ne olacak. Ankara'ya direkt gideceğim. Gittiğim gibi de iki saat içinde geri döneceğim. Gezmeye vaktim olmayacak aslında. Öpüyorum. Programla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Yine e, sorularınız olursa ben aşağıdan cevaplayacağım sizin için. Özel olarak Instagram adresimden de yazabilirsiniz. Oradan da cevaplarım. Instagram adresimi de buraya koyuyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.